Herkese merhabalar. Bugün bir vlog çekiyorum. Bugün kameram benimle her yere geliyor olacak. Biraz saçma sapan bir gün geçireceğim <laughs> gibi geliyor. Yani böyle çok önemli bir işim yok ama bir sürü böyle ıvır zıvır işim var. Öyle gidelim. Şimdi kalktım işte, hazırlandım. Üstüm falan giydim. Güneş kremimi sürdüm. Arkadaşımla kahvaltı yapmaya gidiyorum. Oradan da ben online çok alışveriş yapıyorum. Oradan böyle bir sürü aldığım ama hoşuma gitmeyen ürün vardı. Onları iade etmeye gideceğim. Oradan bankaya uğrayacağım falan filan. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. <laughs> O zaman gidelim. Ürünleri göstermek istedim size. Bunu almıştım mesela Amazon'dan. Böyle sıcak bir hava veriyor. Güya fön çekmesi gerekiyor ama saçımı aşırı kabarttı. O yüzden bunu iade edeceğim. Mango'dan ayakkabı sipariş etmiştim. Çok güzel aslında ama bir türlü yakıştıramadım ya. Daha doğrusu şöyle göstereceğim. Bağcıkları çok kalın olduğu için hiç güzel durmadı. O yüzden bunlar da iade edilecek. Burada bir tane Zara paketim var. Bu ayakkabı da çok kötü duruyor ya. Güzel gibi görünüyor ama topuğu falan çok küçük olduğu için ayağı aşırı uzun gösteriyor. O yüzden bunu da iade ediyorum. Son olarak da bunu almıştım bir etkinlik için. Böyle güya güneşi koruması gerekiyordu. Hiçbir işe <laughs> yaramadı. O yüzden bugün bunları iade edeceğim. Dışarısı varmış ya. Dışarısına geldik. Şimdi dışarıda oturacağız. Böyle. Burada hala ev bakıyorum.
Tertemiz ev bu.
Masken gidiyor.
On street parking diyor. Arayacağım bir sürü yer.
Thank you. Wow.
Thank you.
Thank you.
Bu Amazon'da iade işinin böyle bir saniye sürmesini çok seviyorum ya. İnternetten gitmeden önce bir kod veriyor size. Yani iade edeceğim deyince. O kodla beraber direkt herhangi bir Amazon Store'a gelip kodu okutup ürünü verip çıkıyorsunuz böyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya. Evet, ben şimdi eve geri geldim. Ailemi arayacağım. Günlük aile konuşmamı yapacağım. <laughs> Evet, ben şimdi yogaya gidiyorum. Artık yoga dersi saatim geldi. Korona ile beraber 3 aydır falan kapalılardı. Yeni açıldılar. Benim de ilk dersim olacak koronadan sonraki. Bayağı zorlanacağımı düşünüyorum. Bu arada ben Hot yoga'ya gidiyorum. Hot yoga sanırım 105 Fahrenheit'te böyle yaklaşık bir 40 derece falan sıcakta yapıyorsunuz yogayı. Bu da işte böyle daha rahat esnemenizi falan kolaylaştırıyor. Daha rahat esnemenizi sağlıyor. Detayları da anlatırım. Evet, şimdi geldim. Mikrofonumu unutmuşum ben ya. Umarım duyabiliyorsunuzdur. Geldiğim stüdyonun adı iki tane kadın tarafından işletiliyor. Güzel bir yoga stüdyosu. Bakalım koronadan sonra neleri değiştirmişler. Burada ayakkabılarınızı çıkarmanız gerekiyor. Yani koronadan önce de böyleydi. Allah. Şöyle oldu. Evet, şimdi ben hazırım. Derse gideceğim. Zaten derste çekeceğimi daha önce arayıp bildirmiştim. Vlog çekeceğim diye. <laughs> Nerede evet demişti ama nasıl çekeceğim bilmiyorum. Onu ayarlamaya çalışacağım ama umarım güzel görürsünüz. Çünkü bence hot yoga gerçekten çok etkili ve çok farklı normal yogadan. O yüzden bunu gerçekten görmenizi istiyorum. Gidelim derse, geç kalmayalım. <laughs> Evet, şimdi ben çıkıyorum. Bu arada kıpkırmızı ve aşırı terliyim. Çünkü yogadan çıktığınızda böyle oluyor. <laughs> Çok aşırı sıcakta yaptığınız için. Çekmeme izin vermediler. Bunun sebebi de yürüyemiyorum. <laughs> Bunun sebebi de şu. Ben şimdi YouTube'a video çekmek için izin yazmıştım. Yani daha doğrusu aradım böyle bir şey yapabilir miyim diye. Onlar da şey dedi. Hani soralım ama büyük bir ihtimalle bir sorun olmaz demişlerdi. Sormuşlar ama henüz bir cevap alamamışlar, bir geri cevap. O yüzden onların cevabını beklemek zorunda kaldım. Sanırım diğer dersi çekebileceğim. Zaten koronada hiç pratik yapmadığım için bayağı da kötüydüm. <laughs> O yüzden belki başka bir video için başka bir ders çekerim.
Hot yoga benim çok hoşuma gidiyor. Biliyorum çok böyle sesli olacak ama size şunu da göstermek istedim eve yürürken. Bu yaya yolları genelde böyle rainbow renkleri şeklinde oluyor. Şeklindeler bu mahallede. Konuşamıyorum arkadaşlar. Onu zaten salacağız. Çünkü benim şu an Chicago'da yaşadığım mahallenin adı Lakeview. Lakeview'da bu LGBT'nin ilk kabul edildiği mahallelerden biri. Hatta ilk sanırım Chicago'daki ilk mahalle, Amerika'daki de ilk mahallelerden biri. Burası tamamen farkındalık. Hatta şurada bak göreceksiniz böyle kuleler var. <laughs> Hatta böyle bir store var. Burada da böyle insanlar kıyafet donate ediyor. Bu mağazada satılıyor. Out of Closet diye bir thrift store. İkinci el. Bunun kıyafetlerin satılımıyla toplanan parayla da bu tarz insanlara bağış yapılıyor. Yani bu tarz dediğim LGBT üyesi bireylere sağlık anlamında maddi destek sağlanıyor. Göreceksiniz burada dediğim gibi rainbow yolları var. Her yerde böyle bayraklar var falan. İşte Boys Town olarak geçiyor ikinci adı. Lakeview Boys Town. Ben çok seviyorum. Burada herkes birbirine saygı duyuyor. Yargılama falan gerçekten çok az. İsteyen istediği gibi takılıyor, yiyor, içiyor, geziyor. Sanırım Amerika'da en sevdiğim mahalle burası olabilir. Olamaz, evet burası. Benim evim de şurası. <laughs> Şurası demem. Sokaktan döneceğiz yani. Bir tane ambulans geliyor. Evet, ben şimdi duşumu aldım, makyajımı yaptım, saçımı yapmadım çünkü saçımı ıslak bıraktım. Çünkü hava çok sıcak. Hanna'yı almaya gidiyorum. Bakalım Hannah hazır mı? <laughs> Ay çok eğlenceli olacak inşallah. Size kıyafetimi de göstermek isterim ama nasıl yapacağım acaba? Böyle. Şöyle şık bir gömlek giyindim. Gömlek elbise. <sighs> Gece başlasın. I need you to navigate me.
Yes.
<laughs> And I need this guy to go.
Pasta al gusto.
Pasta al gusto. I made a reservation for outside.
Okay. Ooh.
Because
For what time?
I said 7:30, but I think it'll be fine. It's like 5 minutes driving or something. What's wrong?
This is us, bitches. <laughs>
It is a 5-minute, 3-minute drive.
I think it's on Southport.
Southport.
Southport. I was gonna say Halsted, Southport.
Hmm.
But we saw a red light.
Mm-hmm.
I want to eat pasta, calamari, white wine, some salad.
Mm.
And it was my life. My life <laughs> felt so so fast.
Flash. Flash before your eyes.
And I went to the yoga today and my left arm hurt so bad. I think, yeah, hot yoga.
You went to yoga class? They're back?
They're back, but they used to have like 50 people in the class. Now they only can have 6 because it's a like huge ass room, and teacher, they're not coming to the class.
Now it's all distant. That's cool, so.
They're doing the class virtually. So they're on the laptop and they're telling you with the voice what to do. Like inhale, exhale.
That's cool, because it's like, it's still social, but safe.
Yeah, it's still safe. Let's cheers.
A few moments later.
Okay. We're done with vlogging. What do you want to say?
End vlog. Teşekkür ederim for watching. Seni seviyorum all.
Bye.